Herkese selamlar dostlar. YouTube kanalıma uzun zamandır video çekmiyordum. Öncelikle hepiniz videoya geldiğiniz için ayrıca teşekkür ederim. Bugün yanımızda 300 küsür bin liralık fiyatıyla 2018 model Hyundai i20 aracımız var. Dizel manuel style paket. Öncelikle aracın artılarından bahsetmek gerekirse şurada bu şekilde led farımız var. Farlar halojen, stok orijinaliyle geliyor. Bu gördüğünüz şerit sticker'ı ben yaptım. Haricinde güzel yapışır çift taraf bir cam tavanımız var açılır şekilde. Zaten detaylı inceleme videosu gelecek. Şimdi zaten bir başlangıç ön bilgilendirme yapıyorum. Araç 1.4 dizel 90 beygir dizel manuel bir motora sahip. Şehir içi 4.7, şehirler arası 3.6 bir yakıt tüketimi var. Ben şahsen söylemek gerekirse şehir içi üniversiteye evden gidip gelirken 4.8 litrelik bir yakıt tüketimini yakaladım. Yani yakıt tüketimi konusunda makul, mantıklı bir araç. Onun haricinde eksileri olarak ben şu an için pek bir eksisini görmedim. Ama radyo teybin küçük olması bir dezavantaj. Yani oraya bir dokunmatik multimedya yaptırılabilir. Haricinde zaten devamında sürüş videosunda bahsedeceğim. 240 Nm bir torku var. Ara hızlanmalarda doğru vitesi yakalayabildiğiniz zaman gayet de güzel duruyor. Yani güzel hızlanmalar yakalayabiliyorsunuz. 0-100 benim çok bir iddiam yok. Yani o yüzden de yani bu da bir sonuçta bir aile aracı olduğu için benim çok bir iddiam olmadığından dolayı da zaten yarış da yapmıyoruz. Yani gayet 0-100'de makul mantıklı bir hızlanması var. Onun haricinde işte aynalar zaten led elektrikli. Başka bahsetmem gereken ne var? 301 litre bir bagajı var. Ondan da bahsedeceğiz videoda. Şimdilik bu kadar.